Şimdi eski NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in anılarını yazdığı kitapta Cumhurbaşkanı Erdoğan ile aralarında geçen özel diyaloglar var. Müthiş. Keyifle dinleyin. Okuyacağım şimdi bu diyalogları. Çok özel, çok enteresan diyaloglar var. Ben okurken siz gözünüzde canlandırın. iki bin on dokuz yılının Ekim ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret ettiğimde Türkiye'nin Suriye'de başlattığı askeri operasyon hakkında daha önce dile getirdiğim endişelerimi tekrarladım. Ayrıca bu operasyonların IŞİD'e karşı verilen mücadeleyi zayıflatabileceğinden duyduğum endişeyi de dile getirdim. Konuşmam sırasında Erdoğan'ın sabırsızlanmaya başladığını fark ettim. Sinirlenmemişti ama konuyu açıklama ihtiyacı hissediyordu. Biz Kürtlere karşı değiliz dedi Erdoğan. Türkiye'de milyonlarca Kürt yaşıyor. Suriyeli sığınmacılar arasında da yüz binlerce Kürt var. Onlara da karşı değiliz. Bizim karşımızda olan bu silahlı grup Y P G, onlar teröristtir. Türkiye içinde halkımıza ölümcül saldırılar düzenliyorlar. O Ekim günü sarayında otururken Erdoğan son derece netti. Türk operasyonunun zorunlu olduğunu söylüyordu. Y P G teröristtir. Sen de bunu daha önce söyledin. Peki neden artık söylemiyorsun? Evet, onlara IŞİD'le savaşmak için ihtiyacımız var ama bu onları daha az terörist yapmıyor. Erdoğan siz kelimesini sıklıkla Batı anlamında kullanır. Ona göre Batı hiçbir zaman kendi ölümcül hatalarından ders çıkarmaz. Genel sekreter mısır sever misin diye sordu birden Erdoğan. Erdoğan B M Genel Sekreterine diyor ki konuşmalar olurken mısır sever misin diyor. Yüzümdeki şaşkın ifadeyi fark etmiş olmalı ki soruyu tekrarladı. Mısır sever misin? Şu an tam mısır mevsimindeyiz. Mısır severim dedim. O zaman mısır yiyeceğiz dedi. Ve kapının yanındaki bir görevlisine işaret etti. Birkaç dakika sonra önümüze altın sarısı koçan mısırlarla dolu büyük bir tepsi getirdiler. Hepimiz yaklaşık sekiz on kişiydik. Çıplak ellerimizle alıp yemeye başladık. Ardından nefis kavrulmuş kestaneler geldi. Protokol dairesi bu tip şeylerden nefret eder dedi Erdoğan bir termos daha alırken. Taliban'la protokol dairesi arasındaki farkı biliyor musun diye sordu bana bakarak. Başımı salladım, Erdoğan gülümsedi. Taliban'la pazarlık yapmak mümkün. Ortam ısındı. Türk tarafı kendi arasında Türkiye'nin hangi bölgesinde en iyi mısır yetiştirdiğini, yetiştiğini tartışmaya başladı. Amerikalıların da çok mısır yediğinden konuştuk ve Trump'ın da muhtemelen bolca mısır yediği konusunda hemfikir olduk. Ama ben yine de kendime hakim olama, olmaya çalışıyordum. Türk askeri operasyonları sonucu ölümler ve büyük göç dalgaları yaşandığına dair raporlar geliyordu. Birçok müttefik adına itirazlarımı dile getirmiştim. Durum samimi sohbetlere pek uygun değildi. Dikkatli olmamız gerekiyor. Türkiye'nin askeri eylemleri orantılı olmalı ve sivilleri hedef almamalısınız dedim. Bu teröristleri öldürüyoruz. Sivilleri vuran sizsiniz. Rakka ve Musul'da IŞİD bombalarken kimse buna ses çıkarmıyor diye yanıtladı Erdoğan. Yine Erdoğan'ın bir noktada haklı olduğunu düşündüm. A B D öncülüğündeki ve NATO'nun da dahil olduğu koalisyon aracılığıyla IŞİD'i yok etmek için karada ve havada kapsamlı bir askeri operasyon yürüttük. Bunu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden açık bir karar olmadan yaptık. Bunu meşru müdafaa olduğuna inandığımız için yaptık. Tıpkı Türkiye gibi. Erdoğan diğer NATO ülkeleriyle hiçbir koordinasyon kurmadan harekete geçmişti. Fransızlar Türkiye'nin adımlarını tamamen kabul edilemez buluyordu. Ayrıca Trump'ın müttefiklerine danışmadan Amerikan askerlerinin büyük kısmını çekmesini de sert şekilde eleştiriyorlardı. Bu diyaloğu yapan, muhatabına çatır çatır hakkını savunan, doğru bildiği yoldan bir adım dahi sapmayan, muhatabı kim olursa olsun umurunda olmayan, Türkiye'nin menfaatlerini her şeyin üzerinde gören adamın adıdır Recep Tayyip Erdoğan. Tamam. Bu siyasi iletişim dersi diye okutulur. Diplomasi dersi diye okutulur. Ama Erdoğan muarızlarına tavsiye. Mısır yemişler. Bir de kestane yemişler. Vay. Sarayda keyif çatıyorlarmış. Mısırlar geliyormuş. Kestane kebapları. Püf, acayip. Hadi siz bunun peşine düşün. Debelenin mısırla kestanenin içinde. Hadi.